Son 4 ayda yaşadığımız bizzat kolluk kuvvetlerinin şiddetine maruz kaldığımız, insanlarımızın gözümüzün önünde kolluk kuvvetleri tarafından nasıl katledildiğini, nasıl işkence edildiğini herkes tarafından bilinen ve buna göz yuman AKP iktidarının bu tasarıda ne kadar samimi, samimisiz olduğunu göstermektedir.
Sayın Encü, Sayın Encü, sizi temiz bir dille konuşmaya davet ediyorum. Lütfen kaba ve yaralayıcı cümleler kullanmayın.
Burada
Kolluk kuvvetleri katletmez. Kolluk kuvvetleri terörle mücadele ediyor.
dillendirdiğimiz gerçekleri, burada dillendirdiğimiz gerçekler, burada dillendirdiğimiz gerçekler sizin hoşunuza gitmeyebilir. 2 yaşındaki Esra Şalk'ı hatırlatıyorum. Son süreçte katledilen, Silopi'de katledilen top mermileriyle katledilen sivilleri hatırlatıyorum.
Sayın milletvekiller lütfen.
4 yıl önce Roboski'de Türk savaş uçakları tarafından hunharca bombalandıran 34 insanı, çocuğu hatırlatıyorum.
Sayın milletvekiller lütfen. Sayın milletvekiller lütfen. Sayın Encü, sizi iç tüzüğe uygun bir dil kullanmaya davet ediyorum.
Sizin hoşunuza gitmeyebilir. Sizin hoşunuza gitmeyebilir.
İç tüzüğe uygun bir dil kullanmaya davet ediyorum.
Fakat ne yazık ki bunlar gerçektir.
Sayın milletvekiller lütfen.
Bunlar gerçektir.
Sayın milletvekiller lütfen.
Bizleri katilleri savunucusu olarak itham edenler aslında Kürt illerinde yaptıkları suçlarını örtmekte olduğunu buradan ifade edeyim.
Cevabı verilir lütfen. Tamam
Sizin bu tepkiniz
Sayın Encü.
gerçekleri örtemeyecektir.
Sizi temiz bir dil kullanmaya davet ediyorum lütfen. Temiz bir dil kullanmaya devam ediyorum.
Sayın Başkan,
Anayasaya ve iç tüzüğe uymaya davet ediyorum.
susturacak mısınız?
Uymaya davet ediyorum iç tüzüğe.
Susturacak mısınız? Susturacak mısınız?
Şikayet sisteminin bile dahi lağvedildiği, mağdur olan, kolluk kuvvetlerin mağduru olan insanlarımızın şikayetlerini bile dahi kayda almayan savcılar, bu ülkenin sözde iktidarı nasıl bu kolluk kuvvetlerinin denetimini sağlayacaktır?
Sayın milletvekilleri, sayın milletvekilleri lütfen. Gerekli cevap. Sayın milletvekilleri lütfen.
Bağırabilirsiniz, hazmedemeyebilirsiniz.
Sayın milletvekilleri lütfen.
Bunlar gerçektir. Beni teröristle itham edenler teröristin en alasısınız.
Lütfen sayın milletvekilleri.
Siz beni bu halkın iradesiyle seçilen bir insanı terörist olarak itham edemezsiniz. Haddinizi bilin. Sizden korkmuyoruz. Sizden korkmuyoruz. Suçlarınızı her platformda dile getireceğiz. Siz bu
Sayın milletvekilleri lütfen.
gerçekleri örtemezsiniz.
Süreniz dolmuştur. Sayın Encü, süreniz dolmuştur, buyurun. Süreniz dolmuştur Sayın Encü.
Son süreçte katledilen, Silopi'de katledilen, top mermileriyle katledilen sivilleri hatırlatıyorum.
Sayın milletvekilleri lütfen.
4 yıl önce Roboski'de Türk savaş uçakları tarafından hunharca bombalandıran 34 insanı, çocuğu hatırlatıyorum.
Sayın milletvekilleri lütfen. Sayın milletvekilleri lütfen. Sayın Encü, sizi iç tüzüğe uygun bir dil kullanmaya davet ediyorum.
Sizin hoşunuza gitmeyebilir. Sizin hoşunuza gitmeyebilir.
İç tüzüğe uygun bir dil kullanmaya davet ediyorum.
Fakat ne yazık ki bunlar gerçektir. Ne kadar samimi, samimisiz olduğunu göstermektedir.
Sayın Encü, Sayın Encü, sizi temiz bir dille konuşmaya davet ediyorum. Lütfen kaba ve yaralayıcı cümleler kullanmayın.
Burada
Kolluk kuvvetleri katletmez. Kolluk kuvvetleri terörle mücadele ediyor.
dillendirdiğimiz gerçekleri, burada dillendirdiğimiz gerçekler, burada dillendirdiğimiz gerçekler sizin hoşunuza gitmeyebilir. 2 yaşındaki Esra Şalk'ı hatırlatıyorum. Son süreçte
Kullanmaya davet ediyorum. Lütfen. Temiz bir dil kullanmaya devam ediyorum.
Sayın Başkan,
Anayasaya ve iç tüzüğe uymaya davet ediyorum.
susturacak mısınız?
Uymaya davet ediyorum iç tüzüğe.
Susturacak mısınız?
Susturacak mısınız?
Dünyanın hiçbir parlamentosunda böyle bir konuşma olamaz.
Şikayet sisteminin bile dahi lağvedildiği, mağdur olan, kolluk kuvvetlerin mağduru olan insanlarımızın şikayetlerini bile dahi kayda almayan savcılar bu ülkenin son 4 ayda yaşadığımız bizzat kolluk kuvvetlerinin şiddetine maruz kaldığımız insanlarımızın gözümüzün önünde kolluk kuvvetleri tarafından nasıl katledildiğini, nasıl işkence edildiğini herkes tarafından bilinen ve buna göz yuman AKP iktidarının bu tasarıda
Sayın milletvekilleri, sayın milletvekilleri lütfen. Gerekli cevap. Sayın milletvekiller lütfen.
bunlar gerçektir.
Sayın milletvekiller lütfen.
Bizleri katilleri savunucusu olarak itham edenler aslında Kürt illerinde yaptıkları suçlarını örtmekte olduğunu buradan ifade edeyim.
Cevabı verilir lütfen. Tamam
Sizin bu tepkiniz
Sayın Encü.
gerçekleri örtemeyecektir.
Sizi temiz bir dil